Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben ÇINARR. Bugün sizlerle beraber hani Among Us diye bir oyun var ya. Ben bugün Among Us oyunu Roblox'un içinde oynuyorum yani. Among Us oyununun Roblox'un içinde yapmışlar ve bugün bir konuğum var. Konuş konuş. Ve konuğumun adı ne? Efendim? Evet, bugün bir konuğum var. Konuğumun adı Taha ve bugün Taha ile beraber Roblox'un içinde Among Us oynayacağız. Hangi renk çıktı? Ben masumum. Ben işlerin masumuyum valla.
Benim de yok.
Bakayım.
Masumum. Masum.
Taha masum. Ben de masumum. Katil.
Ben görev yaptım.
Ben de görevler arıyorum arkadaşlar. Görevlerime bakıyorum. Ha, şurada bir görev var. Çok yakınımda bir tane görev. Ya direkt biri öldürmüş ya. Direkt mi? Taha.
Beni görmüyor.
Taha, ben birazcık senden şüphelenmeye başladım.
Hayır, ben değilim.
Büyük ihtimalle sensin.
Hayır, ben değilim.
Tamam, sana inanıyorum. Ama eğer katilsen de beni öldürme, tamam mı? Taha. Taha.
Ben mavi oldum.
Taha. Ya ne yaptım biliyor musun? Yanlışlıkla kendime oy vermiş olabilirim.
Ben mavi oldum.
Koyu mu açık mı? Tamam, merak etme, kendime oy vermemişim. Şükürler olsun ki kendime oy vermemişim. Katil mi? Katil! Katil, katil, katil.
Ne oldu katil? Öldü.
Bir katil kaldı. Ta bir katil kaldı. Bakayım. Evet, masumsun. Bir katil kaldı. Dur, yanına geliyorum. Beni bekle. Ta beni bekle. Ha, geldim geldim. Geldim. Gel Ta. Beni takip et. Ben görevlere gidelim. Bak, arkamızda bir görev var. Beni takip et. Hayır yok, beni takip et. Bir görev var. Beni takip et. Bir görev var. Bak üst buradan gel. Elektrik yerine. Ha, burada bir görevler var. Ben şu görevi yapıyorum. Aa, en eğlenceli görev.
Ben yaptım bile.
Tane ara yaptım. Ben daha yapamadım. Bir emin misin? Sen hemen yapamazsın. Hayır, yap. Sana yeşil bok çıktı mı?
Çıkarmıyor.
Bak buna basınca bir düğme çıkacak. O düğmeye tıkla.
Ama Ben elektrikçiye
Tamam bak gelince bir düğme var. Mikrofon aşağısında bir düğme var. Ona tıkla. Daha gör, hem görev yapacaksın diyorsun hem de görev yapmıyorsun. Gel gel. Gel gel. Gelsene. Evladım gel. Heh gel. Aha şurada da bir görev varmış. En sevdiğim görevlerden geliyor sürekli valla.
Bu nasıl bir görev?
Elektrik görevi. Yaptım.
Ben yapmadım.
Ta görevler çok kolay valla. Abi görev gördüm. Acil görev. Beni takip et.
Ay ben
Efendim? Hayır ta acil diyor, acil. Evet acil göreve yetiştim. Şimdi bakalım neymiş. Vallahi da billahi da çok acil bir görev. Elektrik görevi diyor ve acil görev diyor. Aa, ya evladım görev yapıyordum. Bari başka zaman raporlasaydın, görev yapıyordum. Demek öyle. Bes. Kura Hasan. Taha. Ben hangi rengim? Ben.
sen kahverengi.
Efendim?
Kahverengi.
Kahverengi yok ki oyunda.
Ay turuncu.
Turuncu benim.
Bana bir oy vermişler.
Ya sen koyu mavisin, koyu mavi.
Gitti sarı.
Ha, Taha. Mavili katil. Yok, oyun bitti, kazandık. Kazandık.
Üç kişi.
Evet bakayım. Evet 3 kişiyiz. Kazandık da. Ben rengimi değiştireceğim. Bu renk çok çirkin. Ve kıyafetlerimi de. Bir tane kral tacı. Ay kral tacı takamadım. Kral tacı. Şöyle bir saç. Güzel. Kral tacı takacağım ya. Kral tacı bulamıyorum. Kral tacı. Huu, kral tacı. Vallahi da billahi da kral tacı bulamıyorum. Ay sadece bir kral tacı. Bir kral tacı. Ta vallahi da billahi da bir kral tacı bulamıyorum.
Şimdi ben
Efendim? Duyamıyorum.
Çınar.
Efendim?
Şu en güzeli.
Ne?
Ben
Ben kendim bak ben kral taçlı olanım. Kral taçlı. Ben yanındaki misin?
yanımda
Aa, çok güzelsin.
bu
Beni takip et.
görevleri
Yanımdaki gördüğünüz gibi ta kendine harika bir bakım yapmış. Beni takip et ta. Ben görevlere bakıyorum. Beni takip et, bir görev buldum.
burada. Bana bir masalın
Şuradan mı? Şuradan mı? Şuradan mı? Ha.
bana bir masalın baba.
Ha, şu yok ya. Tam tersine gitmem gerekiyor. Bulamıyorum görevi. Ha, buldum buldum. Gel ta bak. Görev yap. Düğmeye basılı tut, düğmeye. Tutuyor musun?
Ben de o işaret çıkmıyor.
Benzin görevini yaptın mı?
Ben de işaret çıkmıyor.
Katil misin Taha?
Değilim.
Sen hangi renktin sen?
Bak bu 23 Nisan.
Ta katillerde 20. Peki sen de hangi renk yazmıştı?
15 şarjı.
Tamam. Oynamaya devam edebiliriz.
Ama şarja takmam gerek.
Tamam. Daha ben kendime harika bir kombin hazırlıyorum. Bir görsen üf bayılırsın. Ay bu kızlar için be, bu ne? Iy. Bu. Tamam.
Ben şarjı kocaman götür.
Tamam. Daha
Efendim.
bir şey diyeceğim. Bir saniye. Arkadaşlar. Sen tablet şarja mı taktın?
Kendisi tablette şarjı.
Şarjda mı oynuyorsun? Ta peki oynuyor mu? Aa, ta merhaba Ta. Ta beni takip et. Beni takip et. Ta nefesimiz bitmek üzere.
Ne?
Nefesimiz bitmek üzere. Aa, 23 saniye. Aa, hayır, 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 hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar, arka, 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 arka. Ta göster hangi renk çıktı sana?
Ben Bana kırmızı iki çıktı.
Hayır Taha, boya olarak boya.
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Evet.
Oyun başlarken sana kırmızı mı çıktı?
Evet ama katil değilim.
Katilsin.
Yok değilim.
Göster.
Bak.
Bakayım. Bakayım. Dur bir. 5 saniye kaldı. Dur bir. Ben sana göster dediğimde göster. He, bak şimdi. Şimdi dur, göster dediğimde göster, tamam mı?
Evet.
Ha, şimdi. Ta göster. Aa evet, sen katil değilmişsin. Sen katil değilmişsin. Masummuşsun. Daha. Keşke şöyle ikimiz de katil olsak bir güzel.
Evet ya, ne güzel olurdu.
Ta ben rengimi değiştiriyorum. Ya kombinimi de değiştireceğim. Bu kombin benim için hiç uygun değil çünkü. Şu nasıl bir şeymiş? Ha, altında güzel. O zaman kendimi çocuk yapıyorum çünkü dedim. Gerçekte de çocuğum. Şu güzel, tamam. Kendime kafa olarak.
Ben mavi.
Daha ben şu anda kendime hala bakım yapıyorum. Bakayım hangisi güzel. Şu şapka, bu şapka güzel. Ben beyaz rengim, beyaz.
Ben mavi.
Ben beyaz. Ya masum hangi renk çıktı?
Mavi kahverengi. Kaç kaç.
Efendim? Göster. Bakayım.
Bana
Katilsin.
bana kırmızı baba.
Ta beni öldürme. Ta dur bir dur. Ben bu beyazlı olanım.
Bu.
Evet ben buyum. Lütfen beni öldürme. Ta beni öldürme. Taha. Öldür beni. Ya da yok öldürme. Dur be, dur be, dur be, dur. Tabi dur, dur.
Kaçayım.
Hayır, hayır dur be.
Katil.
Bir beni takip et. Şu vente gir, vente. Vente gir. Tam girecektin ama giremedin çünkü böyle oldu.
Kahverengi, siyah ve mavi katil.
Kim?
Siyah ve mavi.
Ama sen katilsin.
Ben şu anda katilim. Sen
Ta en iyisi beyaza oy verelim.
Ben kırmızıya oy verdim.
Ben de kırmızıya oy verdim. İnşallah kırmızı katil. Evet. Arkadaşlar biz nasıl bir duruma düştük ya? Gerçekten. Arkadaşlar gerçekten ta katil. Ta gerçekten katil. Baktım katil. Ta inşallah ta beni. Ta yok sen istediğin herkes öldür. Herkes öldür. Beni de öldürebilirsin.
Öldüreceğim.
Ve ta eğer katil ve masum olursan kimseye söyleme, tamam mı? Mesela diyelim masum oldun, yine de söyleme. Diyelim katil oldun, yine de söyleme. Anladın mı? Tamam. Bak bundan sonraki maçlarda söylemeyeceksin ne olduğunu. Tamam mı? Ay. Sessiz ol. Ay inşallah ta beni bulmaz. Ben daha şüpheleniyorum biraz ama. La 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 la. Aa, elektrik görevi. Lakı lakı şak.
Takip ettim.
Efendim?
Katil oldu zannettim.
Neyse ta sessiz ol, sessiz. Ay ses sil dedim. Ses sil dedim. Ses sil dedim. Allah'ım yarabbim. Ben oyumu verdim. İnşallah herkes bana oy vermez. Yoksa ben bittim. Ama zaten ben katil değilim. Uuu, iki kişi Ta'ya oy vermiş. Ta iki kişi sana oy verdi. La la li la li li. La lü lü la lü lü. La la lü la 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 la. La lü la lü la lü lü. La lü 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 la lü lü. Lü la lü lü la lü lü. Li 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 lü la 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 lü la lü la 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 la. La lü. Tamam ben buyum. Kaç vallahi kaç. Vallahi öldürecek. Vallahi öldürecek. Billahi öldürecek.
Aa, saniyesi varmış.
Allah'tan bulamadı. Arkadaşlar dua edin de bulamadı zaten beni. Neyse şu görevi yapayım. O göreve hemen geçeceğim. Bitsin hemen. Tamam bu görev. Sıfır ne? Sıfır yakıt mı? Beyaza doğru yeşile gideyim. Yeşil daha iyi. Aa evet, acil görev. Saha. Kazandınız. Kazandınız. Ve sen neden çok şanslısın da ben çok şanssızım?
Bana bir basmalı.
Ya sen sürekli katil oluyorsun.
Evet.
Ya ben neden bu kadar şanslıyım arkadaşlar? Sen sürekli katil oluyor, ben katil olmuyorum. Bunun sebebi ne olabilir arkadaşlar?
Bir masal.
Sürekli o sözcüğü söyleme, sen de sürekli sürekli söylüyorsun, başımı şişirdin. La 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 la. Son 10 saniye, 9 saniye, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 3, 2, 1, 0.
Bana bir
Ta dur, ta. Hadi ta ne olduğunu sakın söyleme, tamam mı? Söyleme.
Güzellik.
Sakın söyleme, ben de söylemiyorum, tamam mı?
Tamam.
Söylemiyoruz ikimiz de. Ay, ne kadar heyecanlı bu oyun.
Bana bir masada.
Ta sürekli sen de o sözcüğü söyleme ya. Beni de etkiliyorsun. Gelme. Tamam, gelmiyor. Sakin burası. Sakin, çok sakin. Ölü buldum.
Ben
Ta ben ölü buldum. Moru buldum. Moru böyle aralıklarda buldum. Böyle elektrik odasını...
Duru geldi.
Efendim? Efendim?
Duru geldi.
Ha, kapayım mı?
Ama oynamaya devam edebiliriz.
Tamam. La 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 la. Tak, bence kırmızı katil kırmızıya oy ver gitsin.
Ben kırmızıya oy verdim.
O kırmızı gidiyor. Hadi bay bay kırmızılı. Arkadaşlar harika. Şu anda arkadaşlar harika gidiyoruz. %100 iyi gidiyoruz. <gasps> Katilmiş kırmızılı. Son bir katilimiz kaldı.
Sen misin?
Değilim. Yemin ediyorum ben katil değilim. Taha. Sen kimden şüpheleniyorsun? Taha.
Birine efendim.
Ta kimden şüpheleniyorsun?
Bak senden.
O zaman oyunun sonunda öğreneceksin benim katil olmadığımı.
Hem eğer ben katil olsaydım şu pembeli katil. Vallahi pembeli katil benim yanımda insan öldürdü. Hemen düğmeye bas pembeli katil. Pembeliye oy ver. Pembeli benim yanımda insan öldürdü. Bak nasıldı biliyor musun? Ben şu düğmenin yanına giriyordum. Sonra pembeli bir anda sarıyı öldürdü. Ben de ne yapacağım bilemedim. Sonra sen geldin bir anda. Arkadaşlar pembeli katil. Pembeliye oy ver.
Ben beni.
Bay bay. Mekanı cennet olsun. Hadi bay bay. Tam biz kazanıyoruz. Ve katil. Bak doğru söylemişim. Kazandık. Hem de ruh olmadan kazandık. Bu oyunu bizden iyi oynayan yok be. Masum olmak da masum olmak da bazenleri eğlenceli olabiliyor. Arkadaşlar ya gördünüz mü? Bence siz de gördünüz çünkü pembe giydi ya. Gözümün önünde resmen öldürdü. O da dedi ki acaba benim öldürdüğümü görmüş mü? Yok ya görmemiştir. Ben katilin önüne geçeyim dedi. Geçince ama ben zaten çok geçti çünkü arkadaşlar ta görmüştüm. Hayı vaya hiva maya hasi vaya. Ben kendimi değiştirmeyeceğim. Böyle ta karizma değil miyim? Vallahi beyaz olmak ve bu kıyafet ve bu şapka bana yakışır. Efendim? Hadi katil. Ne olduğunu sakın söyleme. Ne olduğunu sakın söyleme. Tamam ben notuma baktım, ne olduğumu öğrendim.
Aşkım neden geçemedi? Geçme diye bir şey yok. Ya
La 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 la. Taha. Taha.
Siyahlı.
Siyahlı mı? Kim katil?
Siyah beni. Ay yeşil beni takip ediyor. Buraya.
Dur yanına geleyim yanına.
Beni takip ediyor. Bak orada duruyor. Bak siyah bana geliyor.
Kapı kapalı. Kapıyı kapadılar. Siyahlı katil, siyahlıya oy ver. Büyük ihtimalle siyahlı. Siyahlı hadi hadi. Ya bak ben siyahlıya oy vereceğim. Siyahlı sen bittin. Vallahi de billahi de sen bitsin. Neyse bu tur bitince bir tur daha yapacağım, videoyu bitireceğim. Bay bay yapacağım. Siyahlı bay bay. Bir de yeşilli. Siyahla yeşil katil. Siyahlıyla koyu yeşil katil. Ay siyahlıyla açık yeşil katil da. Siyahlıyla açık yeşil katil. Bakalım katil mi? Katilmiş.
Şimdi yeşilliden kaç. Yeşilli katil. Tamam mı? Ben bir görev buldum. Hop hop. Hop hop. Hop. Tamam, ben burada görev yapıyorum, haberin olsun. Hop gel buraya. Sen de gel. Sen de gel. Hop sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel.
Beni takip ediyor.
Kim seni takip ediyor?
Pembeden ben şüpheliyim.
Pembe mi?
Ben aklımda koyu yeşilden.
Efendim? Bence pembeli katil.
Bence yeşil beni bir saattir takip ediyor.
Bir saattir olamaz. Hayya. Bu görev de yaptım. Efendim?
Sarı.
Kim katil?
Bilmiyorum, sarı işte.
Kim öldü?
Sarı.
Sarı mı öldü? Sen hangi renktin? Sen hangi renksin?
Mavi ben orada bastım.
Sen hangi renksin?
Mavi.
Mavi mi? Tamam. Pembeliye oy verdim ben, gitti. Herkes bana oy vermiş. Ya yok artık, ta sen bana mı oy verdin?
Papa.
Bana mı oy verdin?
Hayır.
Doğruyu söyle.
Kime biliyor?
Kime?
Abi koyu yeşil.
Ya. Ta iki kişi bana oy verdi ya. Öldüm resmen. Ya hiç katil olamıyorum. Sadece masum oluyorum. Üstüne ölüyorum.
Yeşil beni takip ediyor.
Ya
Muhtemelen o.
o zaman ben hemen Yeşil'i arıyorum. Yeşil neredesin?
Lan öldürdü beni koyu yeşil. Allah senin ben.
Taha! Taha! Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Taha hani küfür etmiyorduk? Hani küfür etmiyorduk? Ay arkadaşlar. Taha! Taha!
Yeşil oy verin. Koyu yeşil.
Ta ben nasıl oy vereyim? Ölüyüm. Ben nasıl oy vereyim? Hadi baya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Çok yakın bir zamanda buluşana kadar. Bay bay ve ay dur, videoyu bitirmeden önce size bir şey diyeceğim. Bir şey demeyi unuttum videoma. Lütfen like atıyorsunuz ve videoma hemen şimdi abone oluyorsunuz. Ve bu videonun bildirimleri açıp bu videoya yorum atıyorsunuz. Fazla gözükebilir ama bedava ve hiç zorlayıcı değil. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bay bay.